Ben her neyse oturamadım.
Ha, niye?
Çok sıkıştırdı beni.
Allah Allah.
Ee,
Küçük geldi, dar geldi.
benim malzeme olsaydı benden iyi uçardık vallahi ya.
Nerede bu? Yaklaş bakalım. E, bu Veysel'dir yoksa
Ne abi, Veysel oradan uçamaz.
Sami abidir değil mi?
Sami.
Ah ne güzel.
Ello şey, biz yukarıya çıkalım.
Ah.
Ee, bunu Veysel'e götürelim.
He.
Sami abi indiği zaman Veysel'i çıkaracağız zaten.
E doğru.
Zaman kaybetmeyelim çünkü Sami abi bir daha yukarıya çıkmayacak.
Tamam.
Ne?
Gidelim abi o zaman. Hadi hadi gidelim.